Arkadaşlar, Viessmann yüz modeli bir tane kombimiz var. Bunu Comfort moduna geçmişti. Bir türlü geriye alamadım. Herkese faydalı olsun diye nasıl yaptığımı size de göstermek istiyorum. Şu anda Eco modunda gördüğünüz gibi. Evet, şurada Eco yazıyor. Bunu sona kadar alıp server gözüktüğü anda kapattığınız mı Comfort'a geçiyor. Yani şu anda Comfort modunda. Açtığınız zaman Comfort'ta şu anda. Geriye geriye alabilmek için çeşme düğmesi tarafını kullanıyoruz. Bu tarafı kullanmıyoruz. Burayla alakası yok hiçbir şeyin. altıya getiriyoruz. Şurası altıda. Burası Comfort'ta. Bunu Eco'ya nasıl change yapacağız? Sıfıra getiriyoruz. Gözüktüğü anda azıcık yukarı kaldırıyoruz. Comfort, Eco'ya geçiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben çok yoruldum. Siz yorulmayın.